Gelgitler vurdukça göğsümün üzerine, yüreğim kanadı ey sevdiğim. Ay doğdukça üzerime, gece karanlığın kuytu köşelerine attı. Sensizlik çöktü üstüme, sinsi alaycı bakışlar kan ağlattı ey sevdiğim. Kimse sevemedi beni sen gibi. İki damla gözyaşında tutamadı ellerimi. Eylül suskunluğu çöktü üzerime de okşayamadı saçlarımı sen gibi. Hasret prangalar eskitti göğsümün üzerinde ey sevdiğim. Sus çekti gökyüzü, gri bulutların sinesinde, dudaklarıma gün doğmamış tenler kavuştu da öpemedi sen gibi. Yalnızlığın kuytularında düşlerine geldim. Yanaklarım al al oldu, damarlarımda akan kanlar alev alev. Yaktı bedenimi de kimse göremedi sen gibi. Suskular yüreğimde demlendi, damağımda sancılar. Her sabah seher yellerine attı da kırağılar çöktü üzerime. Güneş doğdu, çözüldü bedenim. Yıkıldım gözleri açık yerlere de gözlerimi kimse kapatamadı sen gibi. Yüreğimden yıldızlar kaydı ey sevdiğim. Dağılıp döküldü yeryüzüne de kimse toplayamadı sen gibi. Hasret ve özlemini zemheri ayının buzullarına yazdım da ey sevdiğim, kimse okuyamadı. Kimse okuyamadı sen gibi.